Merhaba arkadaşlar. Vildan içinde 27 tane fotoğrafın olduğu albümdeki her bir resmin 4 köşesine içinde 10 tane pul bulunan motifler yapmıştır. Yani motif diye bahsettiğimiz içinde 10 tane pul bulunan her köşedeki arkadaşlar süsleme motif olarak adlandırılmış. Buna göre bu albümde kullanılan pul sayısı arkadaşlar 27 tane fotoğraf var. Her fotoğrafta 4 tane motif var. Her motifte ise 10 tane pul var. Dolayısıyla 27 çarpı 4 çarpı 10 pul sayısını verir. Albümdeki motif sayısı arkadaşlar 27 tane fotoğraf ve her fotoğrafta 4 motif olduğu için motif sayısı ise 27 çarpı 4'e eşittir. Bizden bu farkı istiyor arkadaşlar. 27 çarpı 4 ortak olduğuna göre 27 çarpı 4 parantezini aldığımızda 10 eksi 1 yani 27 çarpı 4 çarpı 10 eksi 1 9. Çarpanlarını ayıralım arkadaşlar. 27 3'ün küpü, 4 2'nin karesi, 9 3'ün karesi. O halde tabanlar eşit olduğu için üstleri toplayacağız. 2'nin karesi çarpı 3 üzeri 5 sayısını elde edeceğiz arkadaşlar. Cevap seçeneklerine baktığımızda D seçeneğinde cevabımız var. Başarılar.